Bugün Barcelona Iconic Moments topları açıyoruz işte, her neyse. Yanımda Doruk var. Görüntülü konuşma yapıyoruz WhatsApp'tan. Bir de Kaan var.
Merhaba arkadaşlar.
6 tane top açacağız. Ondan sonra da bir ne yaparız işte. Bir şekilde maç yaparız işte.
Evet, güzel bir top açılımı PES bölümü olacak.
Neyse. Neyse. Tamam. İlk Kaan sen bastı.
Tamam.
Kaan şansına göre. Gümüş top.
Kim çıktı Aybo?
Bakıyoruz. Gitti gitti gitti. Nereye gitti? Mavili beyazlı garip bir yere gitti. Ve gümüş top.
Çeçenistan'a.
Bak bu tabletin şansını ben nereden biliyorum? Ve en kötüsü 75'lik.
Yani 105 tane top içinden en kötüsünü de çıkarmayı başarıyor.
<laughs> En 2-3 tane böyle 75'lik var.
Rekor kırdı.
Onlardan biri işte. Neyse şimdi Doruk sen de bas diye.
1, 2, 3, bas.
Ve bastım. Ve MyClub amblemi gidiyor gidiyor gidiyor, İspanya'ya gidiyor maalesef ki. Messi çıkmıyor. Ah, siyah top. Vallahi siyah top. Şöyle göstereyim size. Siyah top Pique. Pique çıktı. Pique çıktı.
Aybo, bu arada bir şey demek istiyorum. İspanya'ya giderse Xavi, Iniesta ve Puyol çıkabilir.
Onlar için beyaza gitmesi gerekmiyor mu?
Yok. Mobilde şeymiş. İspanya'ymış.
Tamam o zaman şimdi Kaan sen de.
Pique mi çıktı? Vay be.
Tamam.
Bende vardı o pike.
H1, H2, H3 ve bas.
Bastım. Ve gidiyor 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 gidiyor. Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Yine mavili beyazlı yere gidiyor. <laughs> Yine gümüş top geliyor. Yine aynı takımdan geliyor.
Ama belli yani, benim bu şansım belli. Niye belli? Çünkü ben kendimde de açtığımda hiçbir şey çıkmamıştı.
Ve Kaan
Ha, bir 85'lik Arthur çıkmıştı, o kadar.
kendini geliştirmişsin. 78 gelmiş. 75'li 78 gelmiş. Bak çok iyi.
O da bir şey, o da bir şey.
Şimdi sıra Doruk'ta. Bastı.
Doruk Baba şimdi Aybarsız Messi veriyor. Bak bak, görün arkadaşlar.
1, 2, 3, bas.
Bastım aynı anda.
Messi geliyor bak, Messi.
Tam salisesinde bastım. Şimdi nereye gidiyor? İspanya yine. Ve bu sefer Nelson Semedo mu? Sarı top. Evet, Nelson Semedo sanırım. Bakayım. Yo, Firpo gelmiş.
Çok fark etti.
İki.
Evet, şimdi maçlar atalım.
Yok, iki top daha var. Bir Kaan bir de Doruk.
Bir top daha mı var ha? Tamam.
Evet.
Ha tamam.
Kaan şimdi.
Şu an ben Konami ile bir telefon halindeyim. <laughs> Alo Konami. Ver bize bir güzel efsane. 3, 2, 1, bas.
Bastım, size de şöyle göstereyim.
Aha. My Club. İtalya. Ronaldo yok ki burada. Aa, Bernardeschi.
Ronaldo olsa neyime, oynatamayacağım ki.
Evet, senin 99 mu var?
Evet. Ne geldi? Sarı top.
Evet, bir de son topumuz.
Son top.
Bernardeschi. 84. Yine geliştirdin.
Bayağı yükseliyorum ben.
Evet.
1, 2, 3, Messi.
Artık millet basta demiyor, Messi diyor. Vay.
Tamam.
1, 2, 3, Messi.
Mavili beyazlı yerimize gitti. Mavili beyazlı.
Mavi beyaz benim ülkemde Doruk. Niye ülkemi çalıyorsun?
Ve siyah şöyle bir arkadaş geldi. 75. Kaan'ın ilk çıkardığı adamla aynı şey adam çıktı. Neyse arkadaşlar, şimdi onları antrenör yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, Pique'ye bastım. Pique 91 oldu. Görüyorsunuz zaten. 5 level oldu. Diğerlerinde bir başarımız varmış. Ne varmış? Ve tabii ki 500 GP. 500 MyClub parasını.
<laughs> Hayaller.
Şimdi arkadaşlar Kaan'la arkadaş maçı yapacağız. Ve görüyorsunuz takım gücü 4555 içimizden geçecek yani.
Aybars,
Evet.
siz Doruk'la yapmayacak mıydınız hani ben spiker?
Ha evet, Kaan spiker olacaktı, karıştırdım. <laughs> Doruk'la yapacağız. Doruk'un takım gücü kaç? Onunki de benden fazla. 4488. O da içimizden geçme ihtimali var. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoya girdik tekrardan. Şimdi bak bir Doruk'un takımını gösterelim. 97 Cruyff, 99 Messi falan filan. Bunları boş verin. Moraller nasıl? İyi sayılır. Ne? Kaan da...
Evet sayın seyirciler, şimdi maç başlayacak. Doruk'la Aybars arasındaki mücadele.
Ben ikisini nasıl tutacağım şimdi? Ona...
Neyse ben Doruk'tan bakıyorum. Oradan yaparız spikerliğimizi.
Tamam, Doruk'tan yapayım.
Ajax'la Barcelona karşı karşıya.
Gerçek hayatta Barcelona'nın yenmesi gerekiyor açık ara ama büyük ihtimal ben yeneceğim.
Aubameyang ve maç başladı. Alexandro.
Van Dijk bıraktı Pique. Pique uzun gördü orada Naby Keita'yı. Şimdi Alexandro verdi. Keita pas yapıyor. Ajax, Messi.
Peki Ajax'ta nasıl Messi oluyor? Ben hala onu anlamadım ya.
<laughs> Ama sende de Ronaldo var.
Olsun. Belki Ronaldo'nun canı Barcelona'ya uğrayayım istemiş. Neyse, Aubameyang vurdu. Neuer çıkarıyor tabii ki.
Neuer için basit.
Ha, Jordi Alba ya san. Abo.
Aubameyang
O nasıl oldu ya? Ya geçme Doruk ya.
ve
İzletiyoruz. Adama çarpmışlar.
kurtardı mı? Ben göremedim.
Tamam. Çok güzel bir korner. Mükemmel yani. Ama bizim için mükemmel tabii. Neyse. Şimdi Wan-Bissaka kullandı. Toni Kroos verdi. Maradona. Neyse Kaan, sen spikerliğini yap.
Kaan spikerlik yapacak mı?
Ronaldo. Yapıyorum. Ter Stegen. Şimdi Lenglet. Uzun bir pas Aubameyang'a, tehlikeli olabilir. Ama savunma araya girdi Van Dijk. Messi bıraktı. Ama De Ligt oldukça iyi bir müdahale.
Allah'a şükür De Ligt bir işe yaradı.
Bir kontratak. Ronaldo. Toni Kroos. Ronaldo kaybedecek gibi kaybetmedi ama sonradan kaybetti. Alexandro. Uzun bir pas. Kaleci
Offside.
Offside.
Neuer çıktı. Offside.
Neuer'in bir de şutmalarına çok gıcık oluyorum yani. Çok saçma yerlerde çıkıyor, sonra adama çarptırıyor.
Öyle çok goller oluyor, evet.
Ya, Wan-Bissaka.
Şimdi Johan Cruyff gidiyor. Johan Cruyff gitti. Vurdu, vurmadı, göremiyorum.
Neuer kurtardı.
Neuer mi kurtardı ha?
Ne olduysa oldu işte. Sonuç olarak korner. İşte bir şeyler oldu. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler.
Aubameyang.
Ya Doruk geçme ya.
Sonuç gelmiyor. Doruk biraz <laughs>
İzlesin herkes.
Arkadaşlar biz de şimdi evlerimizden böyle üçlü bağlantı yaptığımız için biraz işte spiker olarak göremiyor olabilirim. Kusura bakmayın.
Biraz daha hoparlörü doğru tutayım. Telefonu şöyle.
Uzun bir pas yine Aubameyang'a, kaleciyle karşı karşıya Neuer.
Çaktırma, ceza sahası dışında aldı aslında. Ben onu gördüm.
Aynen.
PES böyle ilginç bir oyun. Doruk, senin Ronaldo'nun yok muydu?
Allah rızası için bir işe yara Hazard. Ne oldu?
Vardı da onu kullanmıyorum ben. Çok kötü.
Çok mu kötü?
Ne oldu?
İkinci yarıda sokacağım.
Faul mü?
O 97 miydi ya?
97 evet.
Abi ne faul ya? Gidin ya. Gidin işinize.
Bir de artık Ronaldo'nun saçı bağlı böyle toplu.
Evet.
Güzel.
Aubameyang.
Aubameyang.
Dışarıya. Ya Doruk niye izletmiyorsun?
Bence Doruk şimdi azıcık da olsa Ronaldo'yu arıyorsundur.
Niye izletmiyorsun?
Lütfen. Heh, şimdi hemen durdurdu.
Evet. Yok, ben Mbappe'yi sokacağım.
Koydu. Mbappe mi var?
Ronaldo'yu sokacağım. Ronaldo yukarı bakıyor.
Mbappe mi var?
Evet, Mbappe var.
Kaçlık?
96. Ama 97 falan olabiliyor.
Tamam, ben de bir değişiklik yapacağım arkadaşlar.
Sadece yani şey mi?
Gördünüz.
Normal siyah top mu yoksa mor mu?
Siyah top.
Ve bir değişiklik yaptım.
Yani normal siyah top.
Ha.
Değişikliğimiz Hakan ve Hazard.
Doruk direkt Aubameyang'a bay bay dedi. O golü kaçırdıktan sonra onu affetmedi.
Haklıydı da. Haklıydı da. Ve Doruk'tan bir çirkeflik geliyor.
Faul yaptık.
Yorumlara çirkef Doruk yazmayı unutmuyoruz.
Ama şimdi Doruk'a da yüklenmemek gerek. Şimdi gönderdi. Jordi Alba bıraktı.
Hakan.
Hakan milli oyuncumuz içeriye doğru ama Doruk'un defansını zorlamayacak bir toptu. Ki zorlamadı da.
Ve ilk yarı bitti.
Yeah, çok güzel bir anda bitti.
Ve ilk yarı 0-0. Yani
Ben spikerlik yapabilirim isterseniz.
tamam, ben de yorumcu olayım. <laughs> İlk yarı nasıl bitti dersiniz?
0-0 bitti. Hakan Çalhanoğlu De Jong'a verdi. De Jong, Hakan Çalhanoğlu. Jordi Alba koştu, olmadı.
Bir benim Van Dijk'im böyle olsa ya.
Her şey
Bir benim Van Dijk'im böyle olsun.
Van Dijk'ı olmayanlar düşünsün Aybars.
Ben Pique'yi 95.
Dela
Benim defans böyle görünüm olsun diye, süs olsun diye orada bir 97 yazıyor Van Dijk'in yanında. Süs böyle. Duruyor sadece.
Ronaldo kaptırdı. Mbappe.
Bak mesela gir.
Mbappe gidiyor. Mbappe.
Hayır kay.
Kaleci Neuer.
Neuer!
Karşı karşıya pozisyon, Mbappe de atamadı.
Doruk'un forvetleri biraz kazma.
<laughs> Messi açtı.
Demekte fayda var.
Orta Van Dijk gol. Hayır, atamadı. Messi verdik. Alexandro o da verdi. Lenglet.
Var sanki biraz oyundan koptu.
Alexandro verdi Ronaldo'ya.
Ben bir stres oldum ya.
Ronaldo Hakan Çalhanoğlu kaptı ve faul yaptı Ronaldo.
Aybars'a bir tavsiye vermek istiyorum. Ki yani kötü oynuyor.
Evet.
<laughs> Aybars'cığım bence eğer Van Dijk'e bu kadar laf ediyorsan o zaman Pique'ye bas, koy Van Dijk'ın yerine.
Ama Van Dijk'in performansı şu anda Cemine, o yüzden ondan kaynaklı.
Ha.
Haftaya düzelir.
Hani şikayetçisin ya, o yüzden dedim.
Of, Ter Stegen kurtardı.
Uy.
Aybars'ın Ronaldo'su vurdu. Ve şimdi korner kullanacak Aybars. Beckham açtı. Keita vurdu kafayı.
Bir de arkadaşlar
Beckham'ın da var değil mi onun? Vay vay vay.
Jordi Alba, Van Bissaka.
Beckham'ın frikikleri falan ya 99 ya 98.
Van Dijk kaptı.
O yüzden bayağı iyi.
Van Dijk gitti. Van Dijk verdi Mbappe'ye doğru. Kaleci çıktı, Neuer aldı.
Ya he, öyle gelirdi. Van Dijk lütfen
Doruk sen Oliver Kahn'a ne oldu?
O Ter Stegen daha iyi, o yüzden onu kullanıyorum.
Ter Stegen formayı kaptı diyorsun.
<laughs>
ve
Lenglet kullandı Alexandro. Verdi Lenglet. O da verdi Van Dijk. İleri yolladı Mbappe dokunamıyor.
Dokunsa belki sonuç değişecek.
Van Dijk'ın tek iyi yanı çok fizikli. Performansı hiç fark etmiyor.
Van Dijk boylu poslu. <laughs>
Her türlü adamın fiziği çok iyi.
Ve Toni Kroos gönderdi Maradona. Maradona, Ronaldo verdi. Maradona, Maradona Lenglet kaptı.
Bir de şu Maradona'nın 98'i var ya, o da böyle çakma süs diye duruyor.
Ya Maradona'nın bu ikonik moment'ı o kadar iyi değil yani bence.
Bence de.
Evet.
Aybars sen herhalde şeyde adını söyleyin ya.
Lenglet. Zelinski.
Liverpool toplarında Salah'ı istiyorsun.
Çok istiyorum.
Mbappe Ronaldo'ya oynadı.
Salah 98 oluyor.
Ama şeyi çıkarmak için.
Ronaldo gitti. Ronaldo gönderdi. Mbappe offside.
Offside ve zaten de almıştım.
Evet.
Bu arada Liverpool topları geliyor arkadaşlar 2 hafta sonra. Böyle 98 Arnold, 97 Van Dijk, 98 Salah.
Oynadı Mbappe.
Çok güzel olur.
Ben bir daha bir oyuncuya De Ligt'a bastığım kadar basmak istemiyorum ya.
Keita, Keita.
Nereden baksanız 500-600 bin antrenör puanı verdim De Ligt'a.
0-0 bitti.
0-0 mı bitti? Sıkıcı maç sonuçlanıyor.
Evet, 90 dakika.
Evet.
Doruk'un bayağı bir üstünlüğü vardı. Ne yapalım?
Şimdi siz ikiniz yapın.
Tamam.
Yok, video zaten 16 dakika oldu. Bitireyim, belki bir video daha gelir bugün.
Evet, bugün belki bir video daha gelir.
Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Bay bay.